Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. E T S iki ile karşınızdayım. Bugünkü modumuz Dolpenter ağır yüklü dorse paketi. Dorsemizi alıyoruz normal, ardından da aracımıza bağlıyoruz ve yük piyasasından arkadaşlar bulunduğunuz şehre göre farklı farklı ağır yükler çıkıyor. Gerçekten güzel bir mod. Bakın bende şu anda Liebherr diye bir e, makine var artık, herhalde cihaz var. otuz altı ton. Bulunduğum yer Kirkenes Maden. Bakalım buradan çıkabilecek miyiz? Denemedim, ilk defa gireceğim. E, normalde gireceğimiz yerde Limoges dört bin altmış altı kilometrelik bir yolumuz var. Biz tabi sadece madeni eğer çıkabilirsek arkadaşlar çıkacağız. E, dosya paketinde ne gibi özellikler var? Gelişmiş bağlantı, kablo desteği, beş aks, iki şasi seçeneği ve yetmiş kilolu e, kargo demiş. Yani yetmiş kilo derken herhalde yetmiş ton ne kadar yüklerde var galiba. Altımızda da yine Volvo serisinden Volvo V N L iki bin on sekiz modeli var. Şöyle bakalım bir araçla e, dorseye. Vallahi araç da güzel. Dorsemiz zaten bu makinenin ben ne olduğunu anlayamadım ama belki bilenler varsa yazabilir. Vinç mi ne acaba ya? Vinç değil de bir şey kaldırıyor galiba. Çekiyor mu kaldırıyor mu artık ne yapıyor bilmiyorum. Liebherr diye bir şey, L T M. otuz altı ton. Evet arkadaşlar. Araç ve dorse paketi yine videonun açıklama kısmında olacak. İsteyenler kullanabilir. Ee, dorse paketi herhangi bir D L C istiyor mu bilmiyorum ama herhalde yine belki heavy cargo belki ister. Tam emin değilim. Evet arkadaşlar bakalım. Başlayalım. Yalnız şöyle bir şey var. Aracın normal kornasına basmayın. Çünkü susmuyor arkadaşlar. Ama havalıya bastığınızda bir şey olmuyor. Bakın hemen basıyorum havalı kornaya. Bunda bir şey ama normal kornaya bastığım vakit korna susmuyor. Onda bir hata var galiba. Haberiniz olsun. Ee, kullananlar arkadaşlar normal kornaya sakın basmayın. Evet, içi de bakın aracın bakın böyle arkadaşlar. Bir aracı ters alalım şöyle.
Başlıyoruz.
Şöyle göstereyim ben size. Animasyonlar var mı, etkin mi? Şurada var galiba. Aynen. Şurada yine bir radyomuz falan var. İçi de böyle. Evet arkadaşlar dediğim gibi aracın kornasına basmayın. Sıkıntı. Of bakın şimdi ses, ses, ses mükemmel yalnız.
İyi maşallah. Şükür Allah'a. Evet arkadaşlar başlayalım. Haydi bismillah. Bakalım madenden çıkabilecek miyiz arkadaşlar? Bir dakika bir gol hemen çarptık mı ya, ne oluyor arkadaş? Haydi bismillah. Bu arada madenin ismi sanki arkadaşlar değişmiş iki elli beşte. Önce, önceden bakın şimdi North Kalk olmuş. Evet arkadaşlar yükümüz otuz altı ton. Direksiyon şu an yerinden çıkmak üzere. Haydi bakalım. Ya bu Kirkenes madenin keşke bir yani trafiği olsa. Maalesef trafik yok arkadaşlar burada. Keşke yani buraya e, tırlar gelse böyle. Eyvah eyvah. Vallahi arkadaşlar ağır dorsemiz. Yani aracın da iyi olması lazım ki kaldırsın yükü. Şunu alalım şuradan. Şunları açalım. Hadi bakalım. Ya dediğim gibi keşke bu madene araçlar gelse. Madem buraya konuşsun e, bir firma, aşağıya da yine yapay zeka insin. Bomboş yollar. Çarpma abi. Dokunduk. Dışarıdan kullanayım biraz şöyle. Görelim size.
Yani çok fena ağır paketler var arkadaşlar. Ha bu arada şunu göstereyim ben size bir saniye. Hemen devam edeceğiz. Bakın şöyle arkadaşlar, dorse bundan direkt şurada Jesse Cat Trailer diyor. Bunu alıyorsunuz o kadar. Ardından da dediğim gibi yük piyasasından normal yükünüzü alıyorsunuz. Devam. Saatler gece bu arada üç yirmi beş. Oyun saatine göre. Vallahi efsane. Direksiyon fena yalnız şu anda. Düşme abi, düşme, düşme, düşme. Ay. Zor çekiyor. Toz duman oldu be maşallah. Dik yokuşlar, dik rampalar. Ha gayret oğlum hadi. Sakın durma. Şu anda yedi yeni hızımız.
Yani burada yetmiş ton yük e, çıkmadı. O kadar baktım ama e, bulamadım. En fazla ise otuz altı ton çıktı. Onu aldım. Demek yetmiş ton ben buradan e, çıkaramazdım herhalde. Bu, bu, bu araçla. Bak, otuz altı ton da böyle zorlanıyorsa bu araç. Belki başka araçlar çıkarır ama bilmiyorum. Bunu bu araç e, şu an hızlandık bayağı bir. Müthiş ya. Devam. Devam ki. Ya biraz daha gidelim arkadaşlar. Belki hepsini bitiremeyiz. Çünkü araç yani yavaş gidiyor sonuçta. Gidelim biraz daha. Evet, şimdi birazcık normal yola gideceğiz herhalde. Aynen. Hemen rampayı gördüm mü direkt bayılıyor. Hadi oğlum.
İşte keşke karşıdan bir araç gelse, böyle biraz zorlansak buradan giderken. Bayağı bir zorlansak yani. Online'da olduğu gibi. Şu tepeyi bir aşarsam inşallah. Oo, bayağı rampaymış be. Bu ne böyle? Evet, en az yediye düşüyoruz hızımız. yedinin altına inmiyor. He, şöyle ya. Direksiyon hakimiyeti bayağı bir zor arkadaşlar bu, bu yollarda. Çünkü direksiyon şu an sanki bir kırılacak gibi yani. Bayağı zorluyor. Aman aman aşağıya uçmayalım da. Yes, artık ya zor yollar bitti galiba, rampa yollar genelde. Evet. Burası bu köprü arkadaşlar. Geçen benim canlı yayında ee, bir arkadaşımız tarafından aşağı uçtuğum bir yol. Tam burası. Ama o arkadaşın sonu maalesef kötü oldu. Çünkü banlandı.
Aslında hiç istemediğim bir şey kimseyi böyle banlatmak. Ama ilk defa hayatımda yani birini böyle e, rapor ettim, banlattım. Çünkü hak etmedim yani. Ben orada dururken bir anda geldi çarptı. Beni aşağı attı. Sonuçta canlı yayındayız. Arif Yaka'nın canlı yayındayız o gün. Yani bizi aşağı atınca bir daha daha yöne gire-, girmek istemedim. Arkadaşlar da buradan selam olsun. Bir ay artık banlı. Herkes dikkatli olsun arkadaşlar yani. Kurallara uyalım. Araç bence güzel, sesi mükemmel ama dediğim gibi sakın kornaya basmayın. Havalı korna güzel de diğeri susmuyor abi. Onda bir hata var. Ee, takılı kalıyor sanki böyle korna. Hatta bayağı be be bekledim böyle susar diye. Yok, sus, susmuyor. Katiyen susmuyor korna. Oğlum yavaş aman. Ama aracın sesi falan güzel. Geldik gel, az kaldı bitiyor. Eğer bu yolu arkadaşlar bitirebilirsek ileride çiftliğe gideriz. Hoppala paşam. Altı vurduk galiba. Irmak. Kirkenes Maden'in aslında online e, videosunu yapmak isterdim. Hatta bir kere yaptım, kaydettim. E, Arif, Arif ile beraber. Haberi yoktu onun. Güzel video olmuştu ama sonra bir sıkıntı oldu videoyla ilgili. O yüzden onu arkadaşlar atamadık. İnşallah bir dahaki sefer yine yaparız, böyle bir videomuz olur online'da.
Vallahi en başta ilk rampalar hariç şu anda iyiyiz böyle. İyi gidiyoruz. Aracı da iyice böyle hani modifiye ettik. Ağır yük kaldırsın diye. Maden devam ediyor hala ya. Eyvah, kaldık yine burada. yediye indik yine, evet. Şurası normalde altmış beş kilometre galiba. Ama kaç dakika oldu? Hala bakın gidemedik. Evet arkadaşlar, artık madeni bitirdik gibi. Şimdi hemen ileride aşağıda e, çiftliğe gidelim. Orada artık bırakırız. Ben daha sonra bu yükümüzü teslim ederim. Truckbook'a, lojistiğe olsun. Hizmet ederiz böyle. Evet, artık toprak yollar bitti. Direksiyon şu an kendine geldi.
Sola dönümü yap.
Birazdan trafiğe de bakalım. Aynen.
Sola dön.
Gelen yok. Devam. Aşağıda bırakırız.
Park vehicle.
Biz sola dönmeyelim abi şimdilik. İleride bir park edelim. Bakın tam karşımızda hemen.
Sola.
Çiftliğe gidelim abi. Önce bir sağ yapalım. Şuradan girilmeyen bölge.
Sola
Evet. Madenden çiftliğe. Şurada bırakalım artık yavaş yavaş. Bu kadarmış, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle e, Dolpenter ağır yüklü dorse paketiyle bugün Kirkenes Maden'den çiftliğe gelmiş olduk. Sizler de bu şekilde indirip kullanabilirsiniz. Dediğim gibi araçta sakın ama sakın kornaya basmayın. Çünkü susmuyor. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.